Başta mesela Mehmet Murat Çalık arkadaşımızın, başkanımızın hastalığı var, şeyi var. Suçludur, masumdur. Ben şahsen Mehmet Murat Çalık arkadaşımızı seven birisiyim. Ama bakın yargı bir şey yapıyor. İşte burada hukukçu arkadaşlarımız. Mehmet Murat Çalık arkadaşımıza Allah'tan acil şifa diliyorum. Umudum, benim de umudum hasta olan bu arkadaşımızın mümkünse zaten ne diyorsunuz ev, ev hapsinde ya da neyse öyle yargılanmasıdır. Ve yine bir umudumu söyleyeyim. Bu da insani bir umuttur. Çünkü bu ailelerin, bu ailelerin onlarca çocuğu, genci, eşi var. Benim umudum, umudum bu arkadaşlarımızın masum olmasıdır. Bu umudu taşımak istiyorum. Onların aileleri adına. Yani onların suçlu olmasından bu AK Parti grubunda mutlu olacak, iyi ki suçlular, iyi ki suç işlediler diyecek psikopatlıkta bir arkadaşımız olduğu kanaatinde değilim. Benim duygum, umudum bu şu anda üzerlerinde tutuklanan, yapan arkadaşların masum olmasıdır. Ama değerli arkadaşlar, bu insani duruşumuzdur, insani bakış açımızdır. Şimdi burada hiç kimseyi suçlamadan ya da masum kılmadan. Çünkü onu da açık konuşalım. Siyaset öyle bir zemin de değil. Yani benim bu konuşmam bile bazen şimdi dedim ya her yerde başka nakıs bulacaktır. Ama önemi yok. Dediğim gibi çok uzun yıllar geçirdik. Uzun yılların içerisinde benim hayata bakışım şu. Ben nasıl anlıyorsam öyle davranmaya çalışıyorum. Ve Allah'ın da bizi böyle davrandığımız için izzet, yani izzetli kıldığı kanaatindeyim. Yoksa Allah bizi zelil eder, bizi de bununla imtihan eder. Öyle bakıyorum.